Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta başkent baskınları yapacağız. Başkent baskınları yapmadan önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü kanalı yeni kurdum. Desteklerinizi bekliyorum. Sonra bakıyoruz şöyle bir 9 kişi falan saldırı yapmış. Daha canı yeni başladı sayılabilir yani. Sonradan birlikler bir orduyu düzenleyelim hızlı bir şekilde. Tamamdır. Sonradan bir koçbaşı da alırsak, bir tane de balon alırsak, bir de şey alalım. Tamamdır. Başka yok, gayret saldıralım bakalım. Şimdi burada nasıl bir saldırı yapacağız? Güzel bir saldırı yapmamız lazım. Burayı tek de almamız lazım. Tamamdır. Şimdi sonradan bir şey yapmamız lazım. Barbarların yönünü değiştirmemiz lazım. Barbarları buraya çektik. Çok güzel. Buradan hızlı bir şekilde içeriye girelim. Sonra bir temizlik yapsınlar bakalım. Tamamdır. Barbarların yönünü değiştirdiği an sonra iki tane gönderiyorum abi. Bir tane de buraya gönderiyorum. Tamamdır. <coughs> Sonradan içeriye girsinler bunlar. Tamamdır. Şu belli başkent alırlarsa çok güzel olacak da. Başkent alacaklar gibi gözükmüyor oraya hiç. Şöyle. Hızlı bir şekilde içeri girsinler bakalım. Tamamdır. 3 yıldız aldık da birazcık yavaş ilerleyecek birlikler falan. Tamamdır. Şu köşede falan bir tane daha birlik varmış. Onu da keşke şey yapsaydık da iyi olacaktı da neyse. Balonlar onu halleder diyorum. Sonradan bir tane dev dev kaldı. Dev devi de hallettiler. Tamamdır. <coughs> Güzel bir saldırı oldu bu arada. Güzel bir saldırı yaptık diyebiliriz yani. Yani sonradan bir sonra köşede birlik kaldı. Onu da temizleme yaparlarsa 3 yıldızımızı alacağız arkadaşlar. Tamamdır. Sonra köşeyi de temizlesinler de bir hızlı bir şekilde. İskelet ordusu falan geliyor. Bomba yoktur inşallah. Bomba yoksa hızlı bir şekilde biter burası. Tamamdır. 3 yıldızımızı rahat bir şekilde aldık, çıkalım şuradan. Şimdi şuradan Büyücü Vadisi'ne saldırıyorum. Büyücü Vadisi'nde nasılmış birlikler? Oo, çok güzel. Sonradan içeri giriş yapalım yavaştan. Tamamdır. Sonradan bir tane daha giriş yapalım. Tamamdır. Sonradan bir birlikler saldık, içeri gidiyor bakalım. Bir tane daha koçbaşı saldım içeri. Balon saldım. Aynen.
Sonradan içeriye birlikler saldık bakalım. Sonra bir bunlar bir işe yaramadı da neyse. Sonradan bir içeri girsinler bakalım. Sonradan da şöyle, sonradan bir tane de şu taraftan temizlik yapmaya başlayalım şöyle hızlı bir şekilde. Aynen. Sen bunu alır mısın lan? Haydi al aslanım. Ha, helal olsun sana. Sonra bayağı bir temizlik, içeriği temizlik yaptık arkadaşlar. Tamamdır. Bekleyelim mi ya? Çıkış yapalım, çıkış yapalım. Boş ver, beklemeyeceğim. Beklersen bayağı bir zaman kaybedebilirim. Sonradan sonraki saldırıyı yapalım. Daha önce 4 tane daha saldırı falan var. Şimdi sonradan ne yapalım? Koçbaşını sonraya salalım. Ne yapalım? Şunu yıldırımı nereye göndereceğiz? Oraya gönderelim. Sonradan balonu saldık. Arkasına koçbaşını saldık. Duvara göre çok güzel. Sonradan ananı satayım, koçbaşını göndermişim. Allah kahretmesin ya. Hızlı olacağız derken yanlış birlik gönderdik. Sonradan içeri girsinler bu. Tamamdır. Tamamdır, şöyle hızlı bir şekilde. Onlar orayı alır zaten. Ben şöyle bir içeri temizlik falan yapıyorum. Aynen. İçerideki savunmalar, ne kadar savunma varsa hepsini bir temizleyelim şöyle. Haydi aslanım. Tamamdır. Orayı da aldılar. Çok güzel. Bu köşeyi temizlikte yapıyorlar. Çok güzel. Şimdi sonradan aynen. Şu balonundaki şeyler de patlayacak, tamamdır. Çok güzel. Onu hoşuma gidiyor ya. Şu elektrik anasını ağlatıyor da. Elektrik anasını ağlatıyor da yapacak bir şey yok yani. Sonradan çıkış yapalım mı? Çıkış yapalım ya. 1590 başkent altına aldık. Bir sonraki saldırımızı yapalım. Ya Allah bismillah dedik. Güzel bir saldırı olur diyorum inşallah bunu. Bunu buradan yukarıdan giriş yapmayı planlıyorum. Ama ilk önce şey yapacağım. Şuradan bir 3-4 tane yıldırım gönderelim. Şöyle. Aynı. Arkalarında şey gönderdik. Sonradan koçbaşılar da gönderdik. Çok güzel. Aynen. Şöyle bir iki tane hava savunması kaldı. Bunlar burayı 3 yıldız alırlar diye düşünüyorum. <coughs> Haydi bakalım. Tamamdır. 3 yıldız aldık burayı arkadaşlar. Bir de şu köşeden atalım. Tamamdır. Güzel bir saldırı oldu. Tamamdır. Sonra 3 yıldızımızı rahat bir şekilde aldık. Bir köşede var. Şu köşeyi de temizlersek eğer mükemmel olur. İnşallah bakalım.
Şuradan bir temizlik yaparak ilerliyoruz bakalım. Aynen. Sonradan balon falan yeteri kadar balon fazlasıyla var. Çok güzel. Ya şu aynen. Neyse hallederiz ya inşallah bakalım. Güzel bir saldırı olur diyoruz. Şu köşede de kaldı var ya, bir tane bir şey kaldı köşede. Onu da 2 saat bekleyeceğiz şimdi. Adamım. Yürü be, hello be sana. Tek taşaklı adamsın sen var ya, yemin ederim. Yürü lan. Sen bunlar gelmeden sen bunu alırsan var ya. Sana 1 kilo dondurma bak. 1 kilo dondurma. 2 tane de garı bak. Gerçekten bak. Yürü lan. Bak bunlar gelmeden alacaksın bak. Bu arada okçuyla şeyler geliyor. İsmi iskeletler geliyor bak. İskeletler gelmeden alman lazım bak. Karıyı kaçırabilirsin. Karıyı kaçırdın. Karıyı kaçırdın birader. Bunları gelmeden alacaktın. Yapacak bir şey yok gari. İskeletler geldi. İskeletler geldikten önce vuracaktı onu. Yapacak bir şey yok. Şimdi o köy güzel. Şimdi bana söyler misin? Sonradan köy güzel. Nasıl güzel köy? Anlatamam. Sonra bir şey yıldırımları koyacağım temizlik için, tamamdır. Çok güzel. İçeri gireceğim. İçeri girmeyi planladığım için çok güzel. Sonra içeriye girebiliriz gari. Şuradan balonları falan gönderiyorum. Aynen. Yani temizlik yapsınlar bakalım bayağı bir hızlı bir şekilde. Sonradan hızlı bir şekilde merkeze giriş yapabiliriz. <coughs> Konuşamadım da. Şuradan hızlı bir şekilde merkeze giriş yapacağız da. Tamamdır. Barbarın şu andalık bir cacığı yok. Şuradan bir tane birlik gönderdik buraya. Tamam. Çok güzel. Şuradan da bir tane birlik gönderdik. Buradan bir tane daha birlik gönderdik. Şuradan arkasına askerleri gönderelim. Oo. Burada ortalık karıştı. Zaten çok da bir şey olmayacak. Koçbaşı bir şey yapamaz bunu. 1400 başkent altını falan aldık. Son bir saldırımız kaldı arkadaşlar. Şunu da balonla gülünü. Ya Allah ya bismillah. Güzel bir 3 yıldız alır diye düşünüyorum orada. Son saldırıda 3 yıldız alabilir miyiz sence? Pek zannetmiyorum da. 3 yıldızı nasıl alacağız? O güzel sorunun cevabı burada. Yukarıdan mı giriş yapacak, aşağıdan mı giriş yapacak bilemedim. Sonradan bir bayağı bir hasar verelim. Sonradan bir girsinler bakalım. İki tane arkasına koçbaşıları gönderdik. Koçbaşılar geri zekalı koçbaşılar nereye gidiyorsunuz ya? Allah sizin cezanızı vermesin. Sonradan içeriye doğru girsinler bakalım. Şuradan aynen hızlı bir şekilde pat pat alalım şurayı. Tamamdır.
Şurayı da hallettim. Sonra balonla görünüyor falan filan. Tamamdır. O bayağı bir savunma anasını ağlattık. Tamamdır arkadaşlar. Bugün başkent baskınlarından o 11.097 mi neydi? Başkent altına aldık. Bugünkü saldırılarımız bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalım yeni.